Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatasını kalıptan çıkarıyoruz. Ben bu Dubai çikolatasını tamamen kendim yaptım. Annemin eli hiç değmedi. Ocak yakmak falan her şeyi ben yaptım. Böyle görünüyor. Şimdi çıkartalım ve bakalım nasıl olmuş. Kalıptan çıktığı böyle gözüküyor. İki renkli. Şimdi kırıyoruz. <laughs> Çok sert. Kıramadım.
Buzluktan çıktığı için.
Evet, buzluktan çıktığı için. Heh. İçi böyle bayağı bir dolgulu yaptım iç kısmını. İşte böyle gözüküyor. Şimdi tadına bakayım. Hmm.
İçi nasıl?
Çok güzel. Bu kadar da görüşürüz.